Evet arkadaşlar, bugün abimi hileli mod ile trolleyeceğim. Ee, o geçen mod, geçen standoff'ta beni trollemişti. Söylememiş ama. İntikam alacağım. Davet edelim. Gel buraya, gel gel. Yanlış kişiyi davet ettim. Pardon. Arkadaşlar abimi hileyle trolleyeceğim. Hemen şuraya sıkalım. <laughs> Tamam. Please come on. Hadi bakalım. Hemen takalım. Ne yapıyorsun abiş? Ha. Ha abi ne yapıyorsun? <laughs> Ölüyor. Hemen ölüyor. Abi ne musun? Niye hemen ölüyorsun bana ya? Şşş. Abim biraz noob herhalde. <laughs> Acaba neden? Ben mi çok iyiyim, abim mi çok noob, anlamadım ki.
Hangi silah var sende?
Groza.
O değişiyor mu silah?
Değişiyor. Korktun değil mi? <laughs> Ha, ses kapattım. Abi hileyle trolleyeceğim ya. Bugün öküz gibi güleceksiniz belki.
İlk başlarda anlamadı herhalde hile oldu. Oh! Şu an bilmiyordur bence hile olduğunu. Yani. Durun şu can hilesini de yaptım. Şunu da yapayım. Tamam. Heh. Abi selam. Abi oynamayı öğrenmişim değil mi?
Bakacağız birazdan.
Bakacak mısın? Tamam hadi.
Kayma şeyi yok mu bunda ya?
Yok yok. Bakayım. Yok. Şimdi abime sprey atacağım arkadaşlar. İyi, ay ay ay. Abime sprey. Uçuk sprey. Lan lan lan. Oha abime hileyim. Ben hileyim. O beni nasıl? Bir dakika. Abi gel bakalım neredesin? Samet pabucu yarım. Çık dışarıya oynayalım.
Lan kafamın gözüne gözüne
<laughs> Evet. Kafan taşın arkasından gözüküyor. Çabuk çık. Korkak herif. Aha. <laughs> Aa, aa, aa. Aa, ben de kaç kaç.
Saat. Kaç kaç.
<laughs>
<clears throat> Kaç kaç olduğu yazmıyor.
Bilmiyorum.
Groza geldi.
Abi çok iyi oynuyorum değil mi? Ha? Bak oynamayı öğrendim. <laughs> Neredesin lan? Şu patates diyorum. Oğlum buna şey de takılmıyor. Ne yapacağım? Bir dakika o zaman. Bir aklıma fikir geldi. Neredesin lan? Çık ortaya. Please come on. Lan üstüne kırmızı şey gitti. Please come on. Aha.
Öl. Anana.
<laughs> Hadi bakalım. Aha abi. Arkadaşlar abi şu an zortlatıyorum. Şu an kesin korkudan altına ediyordur.
Çıkmam ki.
Çıkacaksın.
Gel.
Geliyorum.
<laughs> Ne yapıyorsun? <laughs> Ya bu çok eğlenceliymiş. Lan. Kaç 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 kaç. Ye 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 ye. Arkadaşlar abim başka modlarda, yani abim başka şeylerle trollememi istiyorsanız yorumlara yazın. Bundan sonra abimle videolar gelecek bazen bazen. Zorluyorum onu. Diyorum gel video çekeceğiz, gel video çekeceğiz. Bazen zorla getiriyorum. Sinirlenmeye başlıyor he. Vallahi anladı galiba. Sinirlenmeye başladı. Reis sinirlendi. Reis şüphelendi.
Yanıma mı geldi?
<laughs> Reis şüphelendi beyler. Reis şüphelendi. Oğlum bende pompalı var. <laughs> Ya osuruk sesi çıkartma ya. Gel bakayım sen neredesin? Ye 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 ye. Ha ba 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 ba. Aa! Lan hile hile ilerliyorum adama. Ha çünkü hasarı açmayı unutmuşum. Hasarı açtım, tamam gel. Ne yeşil? Ye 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 ye. Ha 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 ha.
Evet.
O zaman dans. Hadi. O zaman dans. Alor on dans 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 dans. Neyse gidelim. D B S'imizle uç uç böceğim. Arkadaşlar şimdi Sasuke taktiğiyle adam abimi öldüreceğim. Bakın bu bir Sasuke taktiğidir. Bunu hiç kimse bilmez. Ben bilirim. Bunu da size ben öğretmiş olayım. Oğlum hasarı yine açmayı unuttum.
Hmm.
<laughs> Sinirlenmeye başlıyor. Arkadaşlar videodan sonra öğrenince dayak yiyebilirim. Yani gerçekten dayak yiyebilirim.
Ama pompalıyla ta uzak. Aa, deyip geçmiş.
Bence dayak da yiyeceğim ya. Şu an çok sinirlenmiştir. Çünkü normalde beni yeniyor. Bir günde nasıl şey oldu bu çocuk diye sinirlenmiştir. Şimdi gidelim bakayım. Ne haber abiş? Aa abi neden hemen ölüyorsun ya sen de? O zaman ateş yağmuru. Ateş yağmuru guru guru guru. Da.
İç güç da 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 hadi gel. Yaklaşsana.
Oğlum mermi de mi bitmiyor?
Bitti. Lan lan lan. Ey çabuk. Ya abi.
Uzi'ye geçti.
O zaman şu mermiyi bitireyim de. Sonra neler oluyor gördünüz. <laughs> Hemen şöyle her şeyi yaptım. Okey. Şunu da şöyle. Ne yapıyorsun abi? İyi misin? İyi mi?
Çok iyi. Sen kaç adam öldürmüşsün?
on yedi kere öldürmüşüm.
Oha.
Oo, para dudu başla.
Kaçta, on, kaçta bitiyor oğlum bu?
Oo, para dudu başla, bilmiyorum ki. Da, oha! Sen de mi açtın? Ben hile değilim ki ne? Az daha belli, az daha belli ediyorduk. Hile olduğumuz var ya. Anlasa <laughs> dayak bam bam bam. Suri suri dayak dayak. Yardım. Birazcık şüphelendi. Gibi gibi. Bana öyle geldi. Oo, roket atara geçtim.
O zaman ben seni öldüreceğim.
Ne bir şey dedin de duyamadım. R P G'deyim şu an. Lan! Dur bir dakika, R P G çok eğlenceli. Ha, R P G çok eğlenceli. Öl. Seni bomba yağmuruna tutmaz mıyım ben?
Oğlum Suriye'yi mi bombalıyor?
<laughs> Suriye'yi bombalı.
Ananı.
Gel buraya. İsrail'in Filistin'i bombaladığı gibi arkadaş.
Oğlum bu ne lan?
Mermi bitti, değiştir. Şüphelenmesin yani. Mermim bitmiş gibi yapayım da. Hadi çık abi mermi.
Orada beklerim. Daha da vuramaz.
Tamam, yapabiliyorum ki şeyini değiştirebiliyorum.
Neyi?
Yönünü.
Nasıl yani?
Yani yönünü değiştirebiliyorum.
Tamam tamam o zaman.
Bak böyle böyle falsolu gönderebiliyorum.
Abart.
Evet. Eee. Sen ne sandın beni? Geber lan. Lan oğlum.
Oy.
Oo! Adam D B S'le. Lan oğlum o zaman gel buraya. Ölmüyorsun. <laughs> Ya.
Oy.
Oğlum ben hileyle de mi kötü oynuyorum?
Oğlum bu silahların mermisi arttı. Ne oluyor lan? Oy, ananın amı.
Aynı anda lan. <laughs> Aha.
Harbiden. Aha, şimdi sen nane yemedin mi?
Ne o?
M iki yüz kırk dokuz ama bin mermili.
Nasıl bir mermili?
<laughs>
Lan! <laughs> Bin mermili? Hile misin lan?
Sen, sen şimdi nane yemedin mi?
Sen hile, hile misin?
Neredesin?
Hile misin? Hadi gel bul.
Oğlum ne oluyor lan oyuna?
Lan! Oğlum adam buradaymış. Aa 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 yapma yapma.
Oğlum havai fişek mi gönderiyorsun? Onlar ne?
<laughs> Geliyor mu sana? Oğlum haritanın dışına çıkıyor. Ben sana gelsin diye uğraşıyorum. Haritanın dışına çıkıyor oğlum ya.
Çıksana oğlum.
Yok çıkmayacağım ben. Korktum, ödüm bokuma kaçtı. Aha geliyormuş. Ne kim yapıyor?
Aha. Ağzına sıçtım şimdi sen. Mermi var mı düşmekten öldüm.
Aa abi hile misin? Hile misin? Bak bende hile falan yok. Sen hilesin bence.
Ananı.
Hile mi açtın?
Oğlum ne bileyim ben ne bileyim.
Bende hiçbir hile yok bu arada. Hiçbir hile açmadım. Bu arkadaşlar bu hile açmış. Kesinlikle hiçbir hile yok. Kesinlikle. Yani siz şu an ekranda görüyorsunuz arkadaşlar. Hile var mı yok mu? Yorumlara yazın, inanmayacak büyük ihtimalle. Şimdi yön verilen füzeleri aldım.
Zart.
Oğlum.
Oğlum ölmedin mi? Ha, ölmüşsün.
Öldüm öldüm. Bak şimdi yön verildiği için tam sana böyle çarptırabileceğim. Bak yön veriyorum şu an füzeye.
Sen ölme de bir.
Lan oğlum.
Sen ölmeden oyna da bir.
Roket atar var bende.
Al sana olur. Olur.
Ya hile!
Oy.
Arkadaşlar bu hile.
Kaçsın sen? Skorun.
Bilmiyorum. Arkadaşlar hile açmış, görüyorsunuz.
Oy.
Görüyorsunuz.
Anlatmaya gerek yok. Oy. Oy.
Oo! <laughs> Ya arkadaşlar.
Oy.
Adam beni dövüyor. Ay!
Osuruk. Sıçtı.
Osuruk. Al sana osuruk.
O, o zaman sen de bazukanın tadına bak.
<laughs>
Ananızı.
<laughs> Katana'ya geçtim arkadaşlar.
Ama bu katana yoktu, yeni mi çıkmış?
Yo vardı. Onun ilk başladığında vardı. Gelsene kardeş.
Ve of!
Aa!
Havadayken.
<laughs> O da kene.
Havadayken seni buldum ki.
Abi bir tur daha atalım mı? Benim çok füzelerle çok şey eğlenceli oluyor füzelerle. Lan ne yapıyorsun?
Oğlum nasıl öldü lan?
Adam havaya fişek gönderiyor.
Sana fişekleri gönderdim. Bam bam bam. Ananı kendimi öldürdüm.
Bam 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 bam.
Sabah akşam olsa yerim.
Dondurmacıdan istedim.
İstedim.
<laughs> Arkadaşlar bende hile yok.
Vermezse küfrederim.
Bakın hile açmış.
Oğlum ne hilesi? Oğlum ölsene.
Hilesiz. Hileli ya. Dondurma.
Ya
<laughs> Kendisini patlatıyor. Gel bakayım. Don oh!
öyle yersin kafana bombayı.
Dondurmayı çok. Aslında o füzeler hareket ettirebiliyor ama nasıl olduğunu söylemeyeceğim.
Öldür beni.
Nasıl olduğunu söylersem çünkü benim ağzıma edersin. Git bakayım. Oo öğrendin mi? Öğrendin mi?
Hı.
Katana'ya gelmiş.
Yo. Oğlum seni bıçacağım gel.
<laughs> Git. Sen kendini bıç.
Sen ne var? Silah mı var? Katana mı var?
Katana var.
Aha, o zaman senin ölüm vaktin gelmedi mi?
Sende ne var?
Senin şimdi ölüm vaktin geldi mi gelmedi mi onu söyle.
Gelmedi. Acaba neden? Gel bakayım. Kaç kaç bir dakika. Tamam. Kafana kelleni alırım.
Al.
Bir tur daha atalım lütfen.
Kaç kaçmış? Yeneyim. Ana bir farkla yenilmişim.
Aa, aa, arkadaşlar.
Yeter ya.
Bir tur daha atalım.
Yok yok.
Bir tur daha.
İşim gücüm.
Bir tur daha. Çok eğlenceliydi. Bomba atar kısmı çok iyiydi. Bir dakika. Ha. Aa, bomba atar kısmı çok eğlenceliydi. Bir daha yapalım.
Hadi son.
<laughs> Video çok uzun olacak ama neyse. İzleyen izler, izlemeyen izlemez kardeş. Olsa da koydum, olmasa da koydum ya. Arkadaşlar ben çok iyi oynuyorum ya. Hilesiz falan çok iyi oynuyorum. Kesinlikle hile yok. Görüyorsunuz zaten. Hilesiz oynuyorum. Kesinlikle hilesiz. Şu an gördünüz mesela. Hilesiz arkadaşlar. Ben hile açacak adam mıyım? Yani ben arkadaşlar hile açacak bir adam mıyım? Nurdan yaratılmış gibiyim. Melek gibi insan. Bilen bilir.
Neredesin?
Oğlum neredesin? Ha, karşıya uç.
Yavrum neredesin? Kim bilir şu an kimlerlesin? Oo, öyle midir?
Şu mermiyi kafana ye. Ananı.
<laughs> Gak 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 guk guk. Öl lan. Lan öl.
Oğlum çok adamın üzerine gittik.
Gitme. Gelme üstüme, gelme, gelme. Arkadaşlar abişimle eğlence maçı açacağım. Çünkü seviyorsunuz herhalde. Abimle maçlar gelecek. Bence seversiniz siz. Komik olur hem. Komik olur böyle. Abim komik mi? Hadi çık. Bak ben rushlarım ha. Kötünün yaşına bakmam, rushlarım. <laughs> Götünün yaşına bakmam. Anladın abi. Neredesin lan? Oğlum nereye gittin oraya? Ben Antalya'ya mı gitmişim? <laughs> Anlık abim. Ben Antalya'ya mı gitmişim? Neredesin? Lan burası benim pasemmiş. Bum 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 bum.
Oğlum ölsene.
Ben ölümsüzüm kardeş. Gel bakayım. Seni yumrukla öldüreceğim, gel. Kaçma.
Yok yok.
Kaçma, kaçma. Nereye kaçıyorsun lan?
Ben yumrukla öldürseydin ya.
Hadi neredesin ki? Bir görsen. İyi o zaman al. Gel. Seni bir yanıma ışınlayayım öyle.
Al sen kendi base'ini.
Lan. Yine mi lan? Tamam bekle o zaman.
Sıçtı.
Kim sıçtı?
Sen.
Bana mı dedin? Bana. Sıçtı. Al o zaman. Ya yağmur. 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 Aha mermi bitti. Adama yağmur yağdırıyorum. Mermi yağmuruna tutul dostum. Mermi yağmurusu. Çıksana. Tak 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 tak. Aa yaptı. Çünkü benden çok korkuyor arkadaşlar P U B G'de. Bakın nasıl vuracağım şimdi. On iyi. Hep uç x'lerimi takıyorum. Hadi gel. Ateş yağmuru. Ben bitti. Geri çekildim.
Aa niye ölüyorsun? Çocuk adam.
M dörtte kaldım ya.
Çokolat da. Aa ilk baştaki silah.
İlk başta A K var.
Şokolattan benim.
Aha vurdum.
Evet, kardaymış da.
Skara geçtim. Şimdi sana sıkacağım.
Ne? Ne? Bana ne yapacaksın?
Sıkacağım.
Ben Antalya'ya mı gitmişim?
Bak.
Bok mu? Bokus bukus mu? Bukus çukus bugün evde yokuz. Uh-uh. Furkan racon kesiyor.
Oğlum sana bir yaş.
<laughs> Geliyorum. Kork benden.
Ölmey.
Ölmüyor mu canım bir.
Bir mi? Bir mi oldu?
Bir. Evet arkadaşlar bakın bara. Bir.
Neredesin?
Canım bir. Can... Barına bakın. Görürsünüz. Bir tane tutturamadı. Sen ritim yap, ben şarkıyı söyleyeyim.
Daha da hep saklanacağım.
Tamam ben de üstüne gelirim.
Bulamazsın ki. Kaçamam.
Bulamaz mıyım? Üstünde kırmızı nokta var.
Sen yukarı ben aşağı hadi bak.
Ne? Aha bundan sonra roket atar diye biliyorum. En güzel, en özel silah. En güzel, en... Neredesin lan? Ne haber lan şişko patates Cemre? <laughs> Ne haber lan şişko patates Cemre? Ya sen yumruklamayı deneyecektin.
Ne yapmayı?
Yumruk. Dondurma. Dondurma. Dondurmayı çok severim. Sabah akşam aşkım. Sabah akşam olsa yerim.
Oğlum oyun donuyor lan. Oğlum ışınlandım lan ben.
Nasıl lan? Ana.
Bayağı ışınlandım.
Oğlum pompalıyla yaptım bu arada. Nasıl oldu? Antalya. Sen Antalya'ya mı gitmişsin?
Kapı da kırılmış buradaki.
Ben kırdım. Bu arada şu an elimde pompalı var ya. Pompalıyla oraya vurmaya çalışıyorum. Ne kadar?
Bak.
<laughs> Evet. Bal mı dedin? Sen bana bal mı dedin? Dedet, dedet, dedet. Gel mermi yağmuru. Evet arkadaşlar bugün abimi ağzına ediyoruz.
Abi ben çok iyi oynuyorum.
Kaçsın ya?
on altı. <laughs> Sen dört.
Git. Ben sen aynen.
Ya abi niye hemen ölüyorsun?
Bilmiyorum, anlamadım ben. Neredesin lan?
Anlamadım. Antalya'ya git öyle öğrenirsin. Sen Antalya'ya mı gittin? Ben Antalya'ya mı? Aklımda tek bu dönüyor ya. Ben Antalya'ya mı gitmişim? Abi ben çok iyi oynuyorum ya da. Ben ya ben çok iyi oynuyorum ya sen çok kötü oynuyorsun.
Ben her zamanki gibi oynuyorum.
Allah Allah. Öyle mi olmuş?
Rokete mermi attım da patlamadı.
Patlamaz oğlum tabii. Film. Ay o olsaydı çok iyi olabilirdi. Kendim patlatıyordum canım bir. Bas bas bas. Tamam. Aha en kötü silah işte.
Ne o?
Ya çok zor bu silah ya. Bomba atar.
Aha.
Ama dönerli.
Dönerli ne demek lan? Ananı
Gördün mü şimdi? <laughs> Sen ne istiyorsun? Et döner.
dönerli diyor.
Yani dönen var ya böyle. Aha en sevdiğim silah. Uzağa gidiyorum ben. Aa bak. Bak oğlum.
Sen havada vurdu.
Ay. Havada ben vuracaktım da şey oldu. Takıldı. Sen Antalya'ya git. İyi o zaman şunu. Katana'dayız. Uuu. Pıça. Çık çık. Ben şimdi nane yedim ama. Sen silah atarsan ben katana'dayım. Ne olacak? Yaklaşma. Ben. Haçal. <laughs> Arkadaşlar. Abimi arkadaşlar hileyle trolledim videosu sona ermiştir. Abi bu arada seni hileyle trolledim. <laughs> Oyundan çıkmış lan. Neyse. Ben ona maçtan sonra yani şeyden sonra yanımda olduğu için evde olduğu için söyleyeceğim. Şu an başka bir odada gidip söyleyeceğim ona hile olduğunu. Çünkü böyle dövmesin. Yani o zaman bugünlük videomuz bu kadardı. Abimiyle ile trolledim videosu sona ermiştir. Bye.